Birleşmiş Milletler 18 yaş altı tüm bireyleri çocuk kabul ederek 1989 tarihli Çocuk Haklarına Dair Sözleşmesi'ne göre çocukları korumak ve onların sağlıklı gelişimi için gerekli tedbirleri almak devletlerin sorumluluğuna verilmiştir. Türkiye İstatistik Kurumu tarafından yayınlanmış 2023 yılı verilerine göre Türkiye nüfusu 85 milyon 372 bin 377 kişi iken bunun 22 milyon 206 bin 34'ünü çocuklar oluşturmaktadır. Nüfus projeksiyonlarına göre çocuk nüfus oranının 2030 yılında %25,6, 2040 yılında %23,3, 2060 yılında %20,4 ve 2080 yılında %19,0 olacağı öngörülmektedir. Bu oranlardaki azalma, nüfus yapısındaki yaşlanma ve demografik değişikliklerin bir yansıması olarak dikkat çekmektedir. Çocuklarımızın okullaşma oranlarının her yıl artması bizi sevindirmektedir. Bölgeler arası farklılıklara ilave olarak fırsat eşitliğinden her çocuğun yararlanmaması, okullar arasındaki kalite dengesindeki açı farkı her geçen gün artarken sınav sistemiyle birlikte eğitimin paraya dönüştüğü bir sürece hep birlikte şahitlik etmekteyiz. Orta öğretime başlama oranları %92 iken tamamlanma oranı %77,9'dur. Ergenlik dönemindeki çocukların eğitimden kopması önemli bir sorun olarak karşımıza çıkmaktadır. Ayrıca 2022-2023 döneminde 437.169 öğrencinin örgün eğitimi bırakması eğitim sisteminin niteliği konusunda endişeler doğurmaktadır.